Herkese selamlar. Artık Subcast mi desem, Noobcast paralı versiyon premium mu desem bilemiyorum ama yeni içeriğe hoş geldiniz. Yani bu içerikte normal podcast gibi bir şeyler konuşuyorum. Ama şey istemiyorum aslında, bunu çok düşündüm. Yaklaşık bir haftadır nasıl bir şey konuşsam diye düşünüyorum. Aklıma çok fikir geldi. Ama bir tanesini seçemedim. Çünkü ya şey oluyor, ana haber sunan anchorman gibi oluyor. Hani bir şeyleri söylüyorsun, ondan sonra oldu, bitti diyorsun, kapatıyorsun. Ya da çok böyle meyhane muhabbetine dönüyor. O yüzden ben de dedim ki kervan yolda düzdür. Bir açayım da <laughs> artık ne olursa böyle biraz boş yapalım diye düşünüyorum. Bir de samimiyet şeyini kaybetmemesi lazım. Yani samimi olması lazım. Çünkü bizim yaptığımız işin temeli, artık iş de demiyorum bunu ama yani yaptığımız içeriklerin esas kalitesi samimiyetinden geliyor. Pek çok insan da bunu sevdiğini düşünüyorum. O yüzden editsiz, böyle rastgele konuştuğum bir şey olması gerekiyor. Yani ne kasmaman lazım ne de çok fazla samimiyetini kaybedip ya da çok fazla samimiyet göstergesi olarak kötü <laughs> muhabbetlere girmemen gerekiyor. Ben normalde böyle kendi kendine konuşan, kendi kendine şey yapan hani böyle bir insan değilim. Bu alışkanlıkları son dönemde edinmeye başladım. Özellikle Protective Noobs'un oyun içeriğinden ziyade daha böyle sohbet, muhabbet içeriğine dönüşümde ben de kendime bir şeyler katıyorum. Daha önce yapmadığım şeyleri yapıyorum. Yani normalde çok basit bir örnek ama yani oyunlarda karacıyımdır. Genelde gemi ünitelerine basmam. Son zamanlarda kendimi zorluyorum yani. Mesela İngiltere oynuyorum. Gemi basıyorum falan. Yani bir insan biraz da eksikliklerine gitmeli diye düşünüyorum. Ne anlatabilirim? Açıkçası ben de bilmiyorum. Hani dedim ya kervan yolda düzülür diye. Belki bir anket yapılabilir. Yani ne konuşalım tarzında.
sorulabilir yani. Ya da önemli gündem maddeleri konuşulabilir. Ya bilemiyorum. Gerçi önemli gündem maddeleri dediğimiz hani Türkiye'deki boş gündem değil de yani Türkiye'deki bir gündem çok boş biliyorsunuz. Hani sürekli takip etmeye çalışsan kafayı yersin. Yani şimdi baktım Wikipedia'ya. Wikipedia'yı açtım. 2020 takvim var orada. Her yılın takvimi var. O yıldaki önemli olayları gösteriyor. Yani Ocak ayında 2020'nin ilk ayında ilk 19 günde gerçekleşen önemli olayların iki tanesi var. Yani başka bir şey yok. O da Avrupa Kültür Başkenti'nin değişmesi ki Covid-19 nedeniyle ertelenmiş. Bir de Amerika'daki kongrenin basılması var. Başka bir şey yok. Artık yarın Biden gelince, bugün ayın 19'u, yarın kendisi başkanlığı resmi olarak başlayacak. Ondan sonra belki bir şeyler olabilir ama emin değilim. <laughs> Bu arada her akşam ıhlamur -10 derece soğukta sizi korur. Kamu spotu gibi oldu ama sıcak içecekleri eskiden çok içmiyordum. Genelde soğuk içiyordum ama bu ara biraz daha, bu ara dediğim son 2-3 yıldır daha kendime dikkat etmeye çalışıyorum. Hani içecek olsun, yiyecek olsun. Biraz daha yemeye çalışıyorum. Kilo da aldım sayılır ama çok şey değilim ya. Hani böyle çok sırıtmıyorum bence. <laughs> Kendimi bildim bileli zayıf bir insan olunca yani her zaman zayıfsın. Ama biraz kilo alınca diyorsun aman ne oluyor? Oysa normal yani. Normal kilona gidiyorsun. Hani şey var ya, vücut kitle indeksi mi denir? Hani boyunu alıyor, ağırlığını alıyor. Şey oran yapıyor. İşte sen bu kadar kiloda olmalısın tarzında bir şey söylüyor. Ya ama 40 kiloyla da yaşanmaz. <laughs> Ben işe başladığımda 45 kiloydum. Bayağı zayıftım yani. Bir de bağışıklığın da düşüyor yani. Yani bağışıklık düşüşü kötü. Çünkü ben her gün neredeyse burnu akan birisiyim. Ki hani bu son zamanlardaki iyi bakımdan, kendime iyi bakmamdan beri %80-90 oranında azaldı. Ya bu burun akıntısı garip bir şey ya. Yani her gün burnu, bir insan her gün burnu akar mı? Akar abi. Benimki akıyor.
Yani virüs mü alıyorum artık, mikrop mu alıyorum bilmiyorum ama bu şeyde sanırım 3 yıl önce falan ilk şey takmaya başladım. Yani böyle sürekli atkı takmaya başladım. O zamandan beri sorun olmuyor. Michael Jackson'ın da öyle bir maskesi vardı ya, simsiyah maskesi. Burun ameliyatından sonra burun kılları olmadığı için içeriye toz, alerjenler giriyor. O yüzden o da sürekli böyle maske takıyordu. Ben de hani baharın sonu demeyeyim de yani baharın ortasına kadar, sonbahardan bahara kadar bütün böyle bir 5 ayı 6 ayı hep yüzümü kapatarak geçiriyorum. Ve bunun da etkisi olmuştur diye düşünüyorum. Her neyse, gündem maddelerine gelecek olursak <laughs> yani Amerika'nın başkanının kendi kongresini basması için tetiklemesi olayı var. Ama bu olayda benim dikkatimi çeken yani Donald Trump'ın hesaplarının kapatılması, sosyal medya tarafından sansüre uğraması ki bu beni biraz düşündürdü yani. Hani nereye gidiyoruz sorusuna vereceğimiz cevap sosyal medyanın, sosyal medya devlerinin ya da teknoloji şirketlerinin Amerikan başkanı, ki bahsettiğimiz Nijerya falan değil yani dünyanın en güçlü ülkesinin seçilmiş başkanına sansür uygulaması, hesabını kapatması. Eskiden bu işler şeyde olurdu yani mahkeme kararı çıkardı işte derlerdi ki mesela Ekşi'de de onları görürsünüz. İstanbul 5. Mahkemesi'nin nedeniyle işte kararıyla bu içeriğe erişim kısıtlanmıştır gibi şeyler görürsünüz, gibi ifadeler, ibareler görürsünüz. Ama yani bir yargı kararı var, ona itiraz edebilirsin, şey yapabilirsin. Yani itiraz edip bu kararı geri aldırabilirsin ama sosyal medyada birisi senin hesabını kapattığını atıyorum. Facebook'ta hesabın kapatıldı. Ne yapıyorsun? Birisiyle görüşmüyorsun, aramıyorsun. Destek hesabına mail atıyorsun. Artık bakarlarsa. Ne zaman bakarlar Allah bilir. Yani bir de Amerikan başkanına sansür uygulanıyor. Kimsenin umurunda değil yani. O da var. Yani herkes iyi olmuş falan diyor da hep böyle şeyler hep böyle başlar zaten yani. Kötüye gidiş her zaman böyle olur. Senden olmayanı korumazsın. Hani bir şey var ya, hikaye var ya. Önce işte şeyler için geldiler. Eşcinselleri götürdüler. Sesimi çıkarmadım. Ondan sonra atıyorum komünistleri götürdüler. Sesimi çıkarmadım. Ondan sonra işte birilerini götürdüler. Sesimi çıkarmadım. Sonra beni götürmeye geldiklerinde sesini çıkaracak kimse kalmamıştı tarzında. Ben biraz öyle düşünüyorum. Yani Trump'a yönelik bu sansür Yarın öbür gün başkasının başına geldiğinde sesini çıkaracak kimse olacak mı? Yani mesela senin başına geldiğinde sesini çıkarabileceğin bir mecra olacak mı? Eskiden devletler sansür uygulardı. Artık sosyal medya sansür uygulanıyor. Çünkü iletişimin en yoğun olduğu yer sosyal medya platformları. Ki onlar da neye göre veriyor, neye göre sansürlüyor ya da neye göre açıyor belli değil. Yani bunu pek çok pek çok yerde de görmüşsünüzdür. Atıyorum bir sayfa var. Hani kötü bir sayfa açık kalıyor ama başkasına sansür uygulanıyor. O da belli değil neye göre belli oldu. Gerçi bununla alakalı şimdi bir şey daha hatırladım. Bu Daron Acemoğlu'nun Covid-19 sonrası ekonominin gidişatı nasıl olacak diye bir konferansı var. YouTube'dan Bilim Akademisi'nden izleyebilirsiniz. Onun şeyi var. Dar Koridor diye bir teori mi desem, tez mi desem. Yani öyle bir şey var, fikri var. Hani demokratik kurumlar belli bir işlevlikte çalıştığında, yani belli bir şey var, eşik var. Hani çok fazla çalıştığında baskıcı bir hale bürünüyor. Çok az çalıştığında da o özelliklerini yitirip kaosa sürükleniyor. Ama yani bir kıvam var onun. O kıvamda çalışınca hem toplum güçleniyor hem de devletin kendisi güçleniyor. Kendilerine şey yaparak, dengeleyerek bir gelişim hizasında gidebiliyorlar. Orada konu şeye geldiğinde, teknoloji devlerine geldiğinde, yani demokrasinin teknoloji devleri üzerinden işlemesi gerçekten geleceğin distopyalarından biriydi. O şeyi izlemenizi tavsiye ederim. Yani yaklaşık 40 dakikalık bir şey. Çok fazla ekonomi bilgisine de gerek yok. Hani bugün neden reel ücretler düşüyor da işsizlik artıyor'un cevabı da var orada. Yani esasında olay 60'lardan 70'lerden başlıyor. Ama yani güzel bir dipnot olabilir. Güzel bir bakış açısı edinebilirsiniz orada. Ne dinliyorum? Yani kimleri takip ediyorum? Zamanımı nasıl geçiriyorum? Cevabı çok fazla şey var da. İşte mesela Medyascope güzel içerikler yapıyor. Habercilik anlamında. Medyascope'da çok çeşitli farklı konularda bulamayacağınız insanlar söyleşiler yapabiliyor. Mesela çok mesela diyorum. <laughs> Herhalde. Ya bunları düzelecek yani. Bunları düzelteceğiz. İnşallah maşallah. Adam kaç? 1075 yıl mı ceza aldı? Öyle bir şey. 1075 yıl. Yani şey yaparsa, yatıp çıkarsa 1075 yıl yani cidden Mehdi olduğuna bence inanmamız gerekiyor. Yani. Her neyse.
Dediğim gibi Medyascope güzel işler yapıyor. Bir sürü şeyden Bilim Akademisi ile ortak çalışmaları da var. Oradaki videoları seyredebilirsiniz. Her şeyi anlatacaktım. Son bir haftadır, 3-4 gündür. Son bir haftadır 3-4 gündür. Tüh bak bu da olmadı. Normalde bunları editle silerim de silmemek gerekiyor. <laughs> Bunları silmemek gerekiyor. Herkes duysun, öğrensin. Türkçe gramer hataları. Şey vardı, gramer nazisi diye bir şey vardı değil mi? Şey var böyle kolunda Nazi simgesinin olduğu yerde G yazıyor. Gramer nazisi. DLDA'ları, key'leri ayıramayan insanları uyaran şahıslar, kişiler. Küresel diye bir program var Medyascope'da. Uluslararası ilişkileri daha geniş perspektifte bakmak isteyenler için güzel bir video serisi. Örneğin en son neye baktım? Dün Davos ve uluslararası toplantılar için genel bilgi. Hani buralara nasıl katılınır, kimler katılır? Mesela Davos'a 3000 kişinin katıldığını bilmiyordum. Yani genel bilgim var da yani hem aldığım derslerden hem de kendi araştırmalarımdan ama 3000 kişinin katıldığını bilmiyordum. Ya da oraya katılmak için kaçtı? 800 bin sterlin mi vermeniz lazım? Oraya davet edilmeden katılmak için 800 bin sterlin vermeniz gerekiyor. Artık kaç? 8 milyon mu oluyor? 8 milyon TL mi? Kaç sterlin? 12 mi? 9.6 milyon TL mi? Öyle bir şey işte. Davetsiz katılmak için. Yani bayağı zengin olmanız gerekiyor. Ondan sonra Münih Güvenlik Konferansı var. Onunla ilgili bilgiler verdi. Yani uluslararası toplantılara ilişkin bir fikriniz oluyor. Başka bir programda İran'la ilgili konuşuyordu. Yani İran'ı nasıl tanımlarız? İran'ın Lübnan'daki Hizbullah bağlantıları, Kudüs Güvenlik Gücü, Kasım Süleymani'nin biliyorsunuz hani İranlı general öldü ya. Kasım Süleymani'nin neden önemli olduğunu, ne işler yaptığını, yani ölmesinin nasıl bir etkileri sonuç açacağını filan anlatıyor. Yani güzel bir şeydi. Güzel bir içerik serisi. Yani bu tür içerik serislerine ben bayılıyorum ki bunları genelde şeyde dinliyorum, yolda dinliyorum. Çünkü gidiş bir saat, dönüş bir saat. Giderken dönerken ya oldu sana 2 saat. 2 saatte de bayağı şey öğrenirsin yani. Kullanmak istersen sadece oturup Candy Crush falan oynamamak gerekiyor. <laughs> En başta bunları ben de yapıyordum. Bilardo oynuyordum ki yani bayağı şeyim vardı. Derece falan yapıyordum bilardoda.
Ama ondan sonra sıkıldım yani sürekli aynı şey yapmaya. Yani neden bu bir saati daha yararlı kullanmayayım ki? 2 saat gidiş dönüşte. Dönüşte metrobüse biniyorsun ve takıyorsun kulaklığı. Kablosuz kulaklık daha iyi olur. Giderken dinliyorsun. Dönüşte, giderken. Ne zaman istersen işte. Ki artık kulaklıksız çıkmıyorum. Acaba kulaklarıma zarar veriyor mu? Temizliyorum ama herhalde veriyorumdur. Bir şeyin çok olması muhakkak zarar veriyorsundur. Yani bir şeyi çok yaparsan muhakkak sana zarar dokunur. Az yaparsan etkisini belki görürsün. Bu şey gibi. Yani çok su içersen zararlı, az su içersen zararlı gibi. Yani çok yemek yersen obez olursun, az yemek yersen aç kalırsın, zayıflarsın, bağışıklığın düşer. Ondan sonra başka neye bakıyorum? Efe Aydal'ı izliyorum. Efe Aydal güzel yorum yapıyor. Film yapıyormuş ama bilmiyorum yani film. O ilgilenmiyorum yani. Daha çok görüşlerine bakıyorum. Ki güzel yorum yani. Çok şey yapmıyorum. Çok reddetmiyorum. Başka Can Ataklı var eski gazetecilerden. Onu takip ediyorum. Sabah programı güzel oluyor. Yani biraz daha farklı bir üslup. Biraz daha şey. Ya onun muhabbeti şöyle hoşuma gidiyor. Hani o da benim gibi böyle kendi başına şey, o daha çok gündemi yorumluyor. Ben kafama ne gelirse onu söylüyorum. <laughs> Kafama ne gelirse konudan konuya atlayarak konuşuyorum. Yani kaç kere konudan konuya atladığımı yani birisi sayarsa <laughs> sevinirim, bari bana söyler. Şu konuyu hemen es geçtin abi falan. Yani Can Ataklı bildiğin şey yapıyor yani büyük bir abiden ders alıyormuş gibi işte. Ben sana olayın gerçeğini anlatayım falan tarzında sana anlatıyor. Bir de gündelik hayata dair de örnekler veriyor. Mesela diyor ki işte kar yağdı. Mesela bugünkü sohbette işte kar yağdı, ben yokuşa park etmiştim. Aslında don oluyor falan. O yüzden çıkamazsın. Ya da şey diyor mesela bunun sonrasında sis gelebilir ki sis sürücüler için en kötüsüdür. Çünkü diyor neden? Çünkü yağmurda, karda sürüş teknikleri var. Sürebilirsin ama siste önünü göremediğin için ne kadar yavaş da sürsen, yani yavaş sürmek de kötü, hızlı sürmek de kötü. Hızlı sürersen öndeki bir anda çıkarsa fren yapamazsın. Yavaş sürersen arkadan hızlı gelen birisi olursa Sana çarpar şeklinde böyle biraz daha abilik tavsiyeleri alabileceğiniz bir kişi. Başka ne var? Yani çok fazla şey yapmıyorum. Bunları günlerim bunlarla geçiriyorum da başka mesela düşünüyorum. Biraz daha YouTube'a bakmam lazım. Ne bildirimler? Yani çok bildirim açık. Mesela Learn English with bilmem ne diye bir şey var. İçerik serisi var. İşte filmlerden sahneler alıyor. O sahnede ne anlatılmak isteniyor. Öyle sana öğretiyor. Ya da neydi? Easy German mıydı? Almanca öğrendiğim zamanlarda karı koca. Karı koca mı? Abi kardeşim. Sanırım karı koca yani. Karı koca şey yapıyor. Mesela sokağa çıkıyorlar. Birileriyle konuşuyorlar. Altta altyazı var. Sen de bakıyorsun. Aa, bu kelimeyi böyle söylemiş falan. Sözleri. Pronunciation. Yani kelimeleri doğru telaffuz etme. Telaffuz. Telaffuza yardımcı oluyor. Örneğin onun bir <laughs> videosunu şey yapayım yani Heisenberg şehrini tanıttığı videosu hem öğrenim açısından hem de görsellik açısından güzel yani bunu <laughs> kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bunu izlemeniz gerekiyor. Çünkü ben 5 kere seyrettim falan. <laughs> Şaka şaka yok. 5 kere seyretmedim. Şimdi hemen bulacaksınız. Discord'da atacaksınız. Aa bu bey bunu abi 5 kere izledim. Yok, 3 kere seyrettim. Çünkü kelimeleri anlamadım. O sırada kelimelere bakmıyordum. <laughs> Konuştukça batmak falan. Yani dediğim gibi içeriği iyi kullanırsan, internetini iyi kullanırsan gayet yararlı bir şey yapabiliyorsun. Gayet yararlı vakit geçirebiliyorsun. Bakmayın yani ben şey yapmıyorum. Yani oyunumu da oynuyorum. İşte atıyorum videomu da çekiyorum. Podcast'imi de hazırlıyorum. Yayın da yapıyorum ama onların dışında kalan vakitleri gayet yararlı kullandığımı düşünüyorum. 2 tane kitap aldım. Onları henüz okuma fırsatım olmadı. Çünkü Almanca'ya geri dönmek istiyorum. Almanca öğrenmeye devam etmek istiyorum ama artık Almanca öğrenecek bir durum kalmadı. Oradan biraz ümidi kestim mi? Kesmedim ama ümidim azaldı diye bir şey söyleyebilirim yani. O yüzden artık aldığım kitabı devam etmek istiyorum.
Birincisi Bekir Ağırdır'dan Hikayesini Arayan Gelecek. Bunu şey yapabilirsiniz yani bakabilirsiniz. Gelecek hızlanıyor ve yani Bekir Ağırdır dediğiniz kişi bir araştırma şirketinin şeyi yani kurucusu mu? Kurucusu denir değil mi? Kurucusu ve kendi araştırmalarından Türkiye'deki nasıl bir durum bizi bekliyor? Dünyada durum ne? İşte hayat nasıl değişiyor? Hayat nasıl değişiyor'un cevabını orada alıyorsunuz yani. Hayat nasıl değişiyor? Ben ilk birkaç bölümünü okudum. Ondan sonra kursun başlayınca bırakmıştım. Ki her gün yanımda gezdiriyorum ama hani bir bakıyorum işte Medyascope'ta bir işte yararlı içerik, gündemle ilgili bilgi veren, atıyorum mesela İran nasıl tanımlanır tarzında bir şey çıkınca hemen ona dönüyorum çünkü o benim daha çok ilgi alanım. Uluslararası ilişkiler, siyaset, politika, ekonomi. Bunlar daha çok hoşuma gidiyor. Yani gelecek öngörüsü okumak güzeldir de ona yetişemediğinde, yani ona yetişemezsen ne anlamı kalır ki? Olacakları biliyorsun ama olacakları değiştiremiyorsun gibi bir şey bu zaten. İkinci kitapta Peter Parrett'ın, Parrett diye yazılır, Modern Strateji. Bu bayağı kalın bir kitap ve hani strateji düşüncesinin gelişimini gösteriyor. Buna benzer bir ülkeler bazında bir kitap okumuştum. O da Büyük Güçlerin Yükseliş ve Çöküşleri. İsmi bu. Büyük Güçlerin Yükseliş ve Çöküşleri. Daha çok ülkeler bazında gidiyordu. Ama o da şey, bildiğim kadarıyla zaten uluslararası ilişkiler bölümlerinde ders kitabı olarak okutulan bir kitap. Ben onu almıştım. Ya bayağı hoşuma gitmişti. Yani kitap okumak güzel. Bunları tabii şeyde okuyorum, hani eve gelince okumuyorum da daha çok yolda okuyorum. Yolda okunacak kitaplar. Yolda bazı kişiler şey yapıyor mesela, yolda okurken midem bulanıyor diyor. Bana hiç olmuyor. Alıştım mı ne? Bilmiyorum. Garip. Bilemedim. Şey diyor, yolda giderken midem bulanıyor. Oysa ben daha rahat okuyorum. Evde okuyamıyorum. Yolda daha rahat okuyorum. Bayağı odaklanarak okuyorum. Okuduğumu da anlıyorum ve okuduğum daha çok akılda kalıyor, biliyor musunuz? Acaba şey mi? Ambiyans mı oluyor acaba? Bilinçaltıda falan. Biraz daha ıhlamur içeyim. Artık ılıdı. Ama ben de zaten büyük bardak aldım. Yani evet, kitap okumak faydalı ama o kitap okuduğun yer de önemli. Nerede odaklanıyorsan orada okuyacaksın. Ben şey yapamıyorum. Mesela kütüphane gibi sessiz yerlerde okuyamıyorum. Biraz daha şey olacak. Arka plan olacak. Mesela fabrikada da ben kitap okuyabilirim. Ki daha rahat oluyorum. Arkada makinenin gürültüsü, işçiler falan daha böyle ambiyans gibi oluyor. Ama sessiz yerde Sıkılıyorum yani. Bilemedim. Sessiz yerde uykum geliyor. <laughs> Sessiz yer bana göre değil, biraz daha gürültülü yerlere ilgi yararlı geliyor. Evet yani. Şeye bakmıyorum. Twitch'te kim ne yapıyor bakmıyorum. İlgimi çeken yayıncı da yok aslında. Hani birisine böyle oturup işte 3 saat boyunca seyretmek, eğer bir sohbet yapmıyorsa, yani sohbet dediğim bir konu üzerinde odaklanmamışsa ve bir şey anlatmıyorsa ya da benim yaptığım, şu anda yaptığım gibi böyle rastgele samimi bir şekilde sohbet etmiyorsa, sadece oyun oynuyorsa o oyunun kalitesine bakarım. Oyunun oynayışının kalitesine bakarım. Yani EU4'te dünya fethi yapıyor mu, yapmıyor ya da bir hedefi var mı ona bakarım. Onu da hızlandırılmış şekilde bakarım yani. Sadece bakarım hangi taktikleri kullanıyor, hangi yöntemleri kullanıyor. Onlara bakıyorum. Onun dışında oyun videosu şey yapmıyorum. Oyun yayınları seyretmiyorum. İşte yani şimdi seyretmiyorum diyorum ama şimdi bir daha aklıma geldi. Mesela multileri anlatan şekilde bu Strateji Türk'te vardı. Ben EU4 yayınlarını sunarken o biçimi kullanıyorum. Yani bir observer sana ülkeleri tek tek anlatıyor. Şöyle oldu, böyle oldu diye. Biraz daha hani haberimsi ama daha canlı oluyor. Yani sadece mesela atıyorum bugün İngiltere oynuyoruz. Haydi dünya fethi falan. Hoşuma gitmiyor onlar. Sanırım biraz daha olayların analiz tarafını hoşuma gidiyor. Çünkü yaklaşık kaç senedir ya? Yaklaşık 8-10 senedir ben kurgu romanlar da okumuyorum. Hep akademik. Hep akademik, hep bilimsel şeyler takılıyorum. Ve bilmiyorum, o bayağı yarım saat falan olmuş ya. 20 dakika yarım saat olmuş. Ben bu kadar konuşabileceğimi şey yapmıyordum ya. Tahmin <laughs> etmiyordum. Ama dinlemesi açısından iyi. Herhalde bu biraz daha hani uyumadan önce dinleyebileceğiniz bir şey gibi oldu. Uyku podcast. Değil mi? Efe Aydal'ın yaptığı gibi uyku podcast. Hani uyurken, uyumadan önce biraz daha dinlenip biraz daha sizi yormayacak sohbetler. Normal bizim Noobcast'lerimiz böyle değil, biraz daha heyecanlı. Hello! Merhaba arkadaşlar. Haydi bakalım bugün okul anıları anlatıyoruz falan. Ha ha ha. Tarzı. <laughs> Öyle bir şeyler var ya, yayınlar var. Öyle yayınlar var. Haydi bakalım. Haydi bakalım yayınları. Evet, neyse bence bu kadar yeterli. İlk yayın için. Bakalım biraz daha konu biriksin.
Bakarız ya yani. Götürürüz bence bu işi. Sizler de fikrinizi alırız. Bence şey yapmayın yani, fikrinizi esirgemeyin. Çünkü fikirler her zaman önemlidir ve şey diyormuşum, fikirlere kurşun işlemez Mr. Creedy falan. <laughs> O filmi de izleyin yani. V for Vendetta'yı da izleyin. Güzel, gayet güzel filmdir. Bugün bayağı şey yaptım ya. YouTube kanal tavsiyesi verdim. Kitap tavsiyesi verdim. Film tavsiyesi bile verdim. Dediğim gibi fikrinizi esirgemeyin. Her şey bir fikirle başlar. Ve yani fikrinizi değiştire değiştire geliştirirsiniz. Sorun tek fikirli olmayın yani. Başkalarının fikirlerini dinleyin. Siz de fikrinizi söyleyin. Söylemekten çekinmeyin. Belki siz yanlışsınız, doğrusunu bulursunuz. Belki karşınızdaki yanlış doğrusunu bulur. Konuşmaktan hiçbir zaman çekinmeyin. Ve ilk Subcast, Noobcast Premium'un sonuna geldik. Bir dahakini ne zaman çekerim bilmiyorum ama öyle kafama estikçe, biraz daha olgunlaştırdıkça, hani dedim ya kervan yolda düzülür diye. Biraz daha kervanı düzelttikçe <laughs> develer düzgün gidince daha güzel olacak. Her şey daha güzel olacaktır. Görüşmek üzere.